Biliyor ki siz adaysınız ama ne siz ne de Kılıçdaroğlu bu cümleyi somut olarak kurmadı. Sayın Sarıgül, siz CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı mısınız?
Ben yaz boyunca bütün Türkiye'yi dolaştım.
Somut bir yanıt bekliyorum.
Bütün İstanbullu yurttaşlarımla görüştüm. O görüşmelerim de yoğun olarak devam ediyor. Yarın da Eyüp, Güngören'den başlamak üzere 8 tane ilçeye dolaşacağım. Dün akşam bir Hüseyin Sipahis'le benim bir kardeşim şunu söyledi. A'dan Z'ye İstanbul, A'dan Z'ye İstanbul demeseydi bu sorunuzun cevabını bugün şöyle vermek istiyorum. Ben bazı şeylerin bereketine çok inanıyorum.
Ben bu cümleyi kurmanızı istiyorum eğer öyleyse.
Zeytinburnu, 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 <laughs> Zeytinburnu, Zeytinburnu beni milletvekili yaptı.
Siz CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı mısınız?
Ben ön seçim bekliyorum. Ön seçimlerden milletvekili olarak çıktım, geldim. Ve Zeytinburnu'nda ben pazar günü olacağım. Pazar günü Zeytinburnu'nda bütün yurttaşlarımın beklediği o güzellikleri hep beraber konuşacağız. Ama ben şunu ifade etmek istiyorum.
Aday mısınız efendim?
Ben aday değilim. Ben kazanmayacağım. İstanbul'da sevgi kazanacak. Sarıgül bir yere, hayır onu konuşuruz.
Ben burada daha somut bir cümle bekliyorum sizden.
Hayır, Sarıgül'ün bir adaylık heyecanı yok. Sarıgül'ün hizmet heyecanı var. Çünkü ben bugüne kadar geldiğim görevlerin hiçbirini adayım demek çok kolay bir iş.
Adaylığınızı ne zaman koyacaksınız o zaman? Ne zaman gidiyorsunuz? Genel merkeze ve adaylığınızı koyuyorsunuz.
Efendim ben şunu ifade etmek istiyorum.
Bir tarih alalım.
Bütün yurttaşlarım, bizi izlemekte olan bütün yurttaşlarım son derece mutlu olsunlar. Ben heyecanımla, projelerimle güzel İstanbul'umuza, bu güzel kentimizi Paris'in, Londra'nın, New York'un önüne taşımak için bütün hazırlıklarımı yapıyorum. Çok kısa bir süre kaldı.
Ne zaman?
Bir pazar olsun efendim. Bir Zeytinburnu Meydanı'na gidelim. Zeytinburnu Meydanı'nda buluşalım. Siyasetin dokusu yurttaşlarımızın sevgisidir.